Her sonbahar gelişinde sarı sarı yapraklarla kuru dallar arasında sen gelirsin aklıma. Evet, her şeyin bir sonu var. Çiçekleri ilk diktiğimiz gün ve bugün artık kopacaklar. Seneye inşallah Allah'ım ömür versin ve yenilerini dikelim. Evet. Bir sürü gere, bir sürü gere tohum aldım. Bayağı aldım. İnşallah Allah'ım nasip etsin bizi şuradan aşağı hep buraya git. Seneye çiçeklik yapacağım. Ama bunları da kopartmama kararı aldım. Kopartmak için demin videoma başlamıştım ama çünkü niye? Kopartmama kararı aldım. Çünkü hala doğum alacak olan şeyler var onda. Bakın şunun ucundakiler olabilir. Bundan sonra da pek olacağını sanmıyorum ama yine de koparmayacağım onları. O zaman koparırım. Şuraya koyacağım onları, şeyde yakacağım. İlkbaharda. Evet. Evet. Karnında var. Var da. Var mı? Pek yok. Yok. Sonra olanlarda tohum var var. Olmaz mı ya?
Burada var. Hı, kadife çiçeği. Hı, kadife çiçeği arkadaşlarım. Hı. Hoppa. Oh. Hı. Eyvah. Bakayım şu çam ağaçlar yeşilleyecek mi acaba? Sizi bekliyorum lütfen. Umarım yeşillersiniz. Ökleme, pukleme, tikleme.
Böyle türkü söyleyesim yok. Olsa bir güzel bir türkü, türkü patlatırım ama türkü söylemek de öyle ben de keyif için türkü söylemiyorum. Ruhum istediği için söylüyorum. Aslında benim için türkü bir terapi ve ilaç oluyor. İnanın. Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. <clears throat> Ne ağlarsın benim zülfü siyahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlamam. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Göklere erişti feryadım ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bir gülün çehresi dikendir hardır. Bir gülün çehresi dikendir hardır. Bülbül gül elinden ah ile zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ey. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Hey. Bu güzel günleri görmek için çok günler ağladık. Ama ne dedik? Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Ne de olsa diyor kışın sonu bahardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Her kışın sonu bahardır. Ha baharın sonu gene kış gelir mi? Gelir. Olsun ama mühim olan her kışın sonunun bahar olması. Bu da gelir, bu da geçer. Her şey gelir geçer. Yeter ki gün eksilmesin penceremizden. Yeter ki hayatta kalalım.
Yine de söyledim. Armağanım olsun sizlere güzel arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bana dayanıp beni izlediğiniz için. Bak kendi başıma yedi bin beş yüz abone ettim. Tek başıma çektim. Kazıdım, çektim, belledim, çektim. Ablama verdim. Bazen ablam abla tutayı bana telefonumu tutayı buraya ödeyi çekeyim. Kendi başıma ettim ama sizlerin sayesinde, bana olan desteklerinizle. Bir tane videom var. İlk o videomla başlamıştım. İki kişi belliyoruz. O videoma hala yorumlar geliyor. Hala short videom, kısa bir videom. Hala short videoma sizin sayenizde, sizin güzel gözleriniz, güzel yüreğiniz, engin yüreğiniz sayesinde bu kadar abone sayısına ulaştım. Para kazanmaya başladım. Her zaman diyorum isterse yüz lira olsun, isterse iki yüz lira olsun para alıyor, yatıyor bana. YouTube bir kuruşunu bile eksik yatırmıyor sevgili takipçilerim. Onun için her şeyin, her şeyin sonu bahardır. Yeter ki yaşayalım, yeter ki ömrümüz güzel olsun. Şu güzelliğe bir bakın, burada yaşanmaz mı? Hayat sevilmez mi? Dünya sevilmez mi? Sevilmez mi? Ey Allah'ım yarabbim.